Every time we start locking eyes, oh, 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 lost control. Oh, it's paradise. Honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Arkadaşlar merhaba. Bir tane dört yirmi sekiz aracımız var. M dört dönüşümlü araç, tamamen A'dan Z'ye orijinal yapılmış. Aracı ekstradan performans difüzör, C S ön lip, P C M'in karbon spoileri artı karbon ayna kapaklarının montajının uygulamasını yapacağız. Aynı zamanda yan tarafta da İsmail'in orada M Garaj'da bir tane dört kasa kabrio aracımız var. Onlara da L C Blackline stopların montajı yapılıyor. Videoda ara sıra bir orada bir orada karışıklık olabilir ama keyifli bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biraz koşuşturmacalı bir gün yaşıyoruz bugün. Bir oraya bir buraya. Orada dört yirmi sekize lip difüzör takılıyor. Burada da dört kasaya stop montajı yapıyoruz. Bu araç da dört yirmi sekiz. Buna da Blackline L C stop takıyoruz. Biraz daha koyulmuş. İsmail abi stopu alabilir miyiz? Bir gösterelim size. Kenarları biraz daha farklı. Biraz daha siyah tonlarda bunun. Daha güzel duruyor bana göre. Diğerinden daha da güzel duruyor. Video bu şekilde devam ediyor. Seni yoracağız Taylan bugün birazcık ama güzel olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Aracın stop montajını bitirdik. Fatih'in M dördü de geldi. Far takılıyor. Makyajlı far almış Fatih. Arasındaki farkı görebilirsiniz. Böyle daha düzgün anlayabilirsiniz. Bana göre Blackline daha daha güzel. Diğer dört yirmi sekizi şu anda İlhami Usta'da montajına devam ediliyor. Bugün bir oraya bir oraya karman çorman olduk biraz ama güzel bir video çıkacağını umuyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Aracın ralli kaportada işlemleri bitti. Şimdi Süreyya abiye geldik. Süreyya abi gene tabii ki burada yok. Aydın'a, memleketine gitmiş. Her zamanki gibi isyanımız. Burak tek başına kalmış. Difüzörün montajını yaptıktan sonra e, egzozla difüzör birbirine çok yakın olduğu için daha sağlıklı olması için egzozu birazcık aşağı indirmemiz gerekiyordu. O yüzden buraya geldik. Egzozda ayarları yapılacak. Difüzörünü taktık, spoilerini taktık, ayna kapaklarını ve C S ön lipinin montajını tamamen bitirdik. Detaylarla sizi baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar tekrardan merhaba demekten artık sıkıldım. Belki siz de sıkılmışsınızdır. Ama tekrardan merhaba. Aracımızın bütün montajlarını bitirdik. Karbon detaylarını, ön lipini, difüzörünü, spoilerini, ayna kapaklarını yaptık. Karbon detaylar gerçekten renkte çok güzel durdu bana göre ve gayet de şık duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Levent abimiz de araba sevdalısı. Onun da Instagram'ını buraya aşağı bırakalım. Onu da takip edebilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gittiyse, bunun gibi videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. Lütfen yorum yapmayı, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.